Bir peygamber vardır ki kavmi tarafından zulme uğramış, Allah Teala onu semaya yükseltmiştir. Ve ahir zamanda kıyametin en büyük alametlerinden biri olarak tekrar yeryüzüne indirilecektir. İmam Mehdi aleyhisselam ile birlikte adaleti ve huzuru tesis edecek, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatıyla hükmedecektir. Bu peygamber Meryem oğlu İsa aleyhisselam'dır. Hazreti İsa aleyhisselam, yeryüzünde fitnelerin iyice arttığı bir dönemde Allah Teala'nın emriyle Şam diyarında, Beytül Makdis'e yakın bir bölgede, Dımaşk'ın bulunan Beyaz Minare'nin yanına indirilecektir. İndiği esnada iki elini iki meleğin omuzlarına koymuş halde olacaktır. Başını öne eğdiğinde saçlarından su damlayacak, başını kaldırdığında ise inci taneleri gibi damlalar dökülecektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Bütün peygamberler babadan kardeştir, anneleri ayrıdır fakat dinleri birdir. Ben, Meryem oğlu İsa'ya insanların en yakınıyım. Çünkü benimle onun arasında başka bir peygamber yoktur. Muhakkak ki o, ahir zamanda yeryüzüne inecektir. Onu gördüğünüzde şu alametlerle tanıyınız. Meryem oğlu İsa, uzuna yakın orta boyludur. Rengi kırmızı ile beyaz arasıdır. Üzerinde hert boyası ile boyanmış iki elbise vardır. Kendisine ıslaklık değmediği halde başından su damlar gibidir. Hazreti İsa aleyhisselam yeryüzüne indiğinde İmam Mehdi aleyhisselam hayatta olacaktır. Mehdi aleyhisselam yaşadığı yerde cemaate sabah veya cuma namazı kıldırmak üzere imamlığa geçtiği sırada Hazreti İsa camiye gelir. İmam Mehdi, Hazreti İsa'yı görünce geri çekilerek imamlığı ona bırakmak ister. Ancak Hazreti İsa Mehdi'yi tanır, elini onun omzuna koyar ve şöyle der: Namazı sen kıldır. Mehdi aleyhisselam, sen peygambersin, ben ise bir evliyayım. Ben sana nasıl imamlık yapayım? Der. Hazreti İsa aleyhisselam ise şöyle buyurur: Ben Allah'tan Muhammed ümmetinden olmamı istedim. Allah da duamı kabul etti. Beni semaya yükseltti ve tekrar yeryüzüne indirdi. Şimdi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine tabi olabilmem için senin arkanda namaz kılmam gerekir. Ve böylece Hazreti İsa, Mehdi aleyhisselamın arkasında namaz kılar.
Hazreti İsa'nın yeryüzüne inişinden bir müddet önce Deccal ortaya çıkmıştır. Deccal bir kavme gider, onları kendisine iman etmeye davet eder. Onlar da ona iman ederler. Bunun üzerine Deccal göğe emreder, gökten yağmur yağar, yere emreder, yer bitkilerini çıkarır. Hayvanlar otlaklardan döndüklerinde memeleri sütle dolu, vücutları semiz olur. Sonra Deccal başka bir kavme gider. Onlar onun davetini reddeder. Bunun üzerine Deccal oradan ayrılır ve o kavim kıtlık ve yoklukla karşı karşıya kalır. Mallarından hiçbir şey ellerinde kalmaz. Deccal bir harabeye uğrar ve hazinelerini çıkar der. Harabenin hazineleri, bal arılarının kendi beylerini takip etmesi gibi Deccal'in arkasından çıkar. Sonra Deccal genç, güçlü bir adam çağırır. Onu kılıçla ikiye böler, parçalarını ayırır. Ardından tekrar çağırır ve o genç gülerek ayağa kalkar. Deccal dünyada ilahlığını ilan ederken Hazreti Mehdi aleyhisselam, Müslümanlarla Mescid-i Aksa'da Meryem oğlu İsa aleyhisselamın zuhurunu beklemektedir ve Allah Teala İsa bin Meryem'i gönderir. Hazreti İsa, Dımaşk'ın doğusundaki beyaz minarenin yanına iner. Hiçbir kafir onun nefesinin ulaştığı mesafede hayatta kalamaz. Nefesi gözünün gördüğü yere kadar ulaşır. Hazreti İsa aleyhisselam İmam Mehdi ile namaz kıldıktan sonra Deccal'ı aramaya başlar ve nihayet onu Beytülmakdis yakınlarında Babu Lut denilen yerde yakalar ve öldürür. Bundan sonra Allah Teala Hazreti İsa'ya şöyle vahyeder: Ben öyle kullar çıkardım ki onlarla savaşmaya kimsenin gücü yetmez. Sen mümin kullarımı muhafaza altına al ve onlar için sağlam bir sığınak oluştur. Bunun üzerine Hazreti İsa aleyhisselam müminlerle bir dağda mağaraya sığınır ve Allah Yacuc ve Mecuc'u gönderir. Onlar her tepeden hızla inerler. İlk gelen grup Taberiye Gölü'nden suyu içer, son gelenler ise burada bir zamanlar su vardı derler. Yeryüzünü yağmalarlar, göğe ok atarlar ve oklar kanlı geri döner. Bunun üzerine biz göktekileri de yendik derler. Hazreti İsa ve beraberindeki müminler Allah'a dua eder. Allah, Ye'cuc ve Me'cuc'un içine deve ve davarların burunlarında olan bir burun kurdu gönderir.
Neticede hepsi bir tek nefesin ölümü gibi ölüp helak olurlar. Sonra Allah'ın peygamberi ve müminler yere inerler. Artık onlar arz üzerinde Yecüc ve Mecüc fertlerinin yağlarının ve pis kokularının doldurmadığı bir karış yer bulamazlar. Allah'ın peygamberi İsa ve yanında bulunan müminler Allah'a rağbet ve dua ederler. Ve Allah uzun boyunlu kuşlar gönderir. Bu kuşlar cesetleri alıp uzak yerlere taşır. Ardından öyle bir yağmur yağar ki yeryüzünü tamamen temizler ve yer cilalanmış bir ayna gibi olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İsa aleyhisselam yeryüzünde adil bir hakem olarak hükmeder. Haçı kırar, domuzu öldürür, cizyeyi kaldırır. Düşmanlıklar sona erer, zehirli hayvanların zehri alınır. Çocuk yılanla oynar, aslan develerle dolaşır, kurt koyunla gezer. Yeryüzü sulh ve barışla dolar. Harp aletleri terk edilir. Tek bir kelime hakim olur. Tevhid olur ve yalnız Allah'a ibadet edilir. Hazreti İsa aleyhisselam yeryüzünde kırk yıl yaşar, sonra vefat eder. Müslümanlar onun cenaze namazını kılar ve defnederler. Hazreti İsa aleyhisselamın kıyametten önce yeryüzüne ineceği hadislerle mütevatir olarak sabittir. Bu hakikat dört mezhep imamı ve bütün ehli sünnet alimleri tarafından kabul edilmiştir. İnkarı mümkün değildir.